Herkese selamlar. Ben Özlem Keşif'te. Şu anda Bursa'da Cumbul Çelik Ev'deyiz. Cumbul Çelik Ev'de üretilen her biri birbirinden farklı konseptte evler bulunuyor. Şu anda da arkamda gördüğünüz küçük evi hep beraber inceleyeceğiz. Arkamda gördüğünüz evimizin eni 3 metre, uzunluğu da 10 metreden oluşuyor. Yüksekliğine de değinecek olursak eğer 3 metre 70 santimden oluşuyor. Yani evimizin toplamda metrekaresi 30 metrekare. Evimizin içerisine girdiğimizde siz de göreceksiniz, içeride bir de loft kat bulunuyor. Loft katta 10 metrekare. Yani evimizin toplamda kullanılabilir alanı 40 metrekareden oluşuyor. Evlerimiz taşınabilir evler arkadaşlar. Taşınabilir evler olmasının yanı sıra her ev kişiye özel bir şekilde tasarlanılabiliyor. Yani evimizin neresine ne istiyorsanız tamamen siz belirleyeceksiniz ve Cumbul Çelik Ev'e isteklerinizi söyleyeceksiniz. Ev ona göre tamamen hayallerinize göre tasarlanacak. Hemen evimizin teknik kısımlarına gelecek olursak eğer dış duvarında iki katmanlı malzeme kullanılmış. Dış duvarın birinci katmanında, yani iç tarafındaki katmanında ahşap yalı baskı kullanılmış. O kısmı evin içerisine girdiğimizde de göstereceğim size. İkinci katmanında da Marshall marka vernik kullanılmış. Ama dilerseniz de böyle renksiz vernik değil de renkli vernik de kullanabilirsiniz. Evimizin dışı sizin de gördüğünüz gibi bal rengi, aslında renksiz gibi duruyor ama bal rengi ve en çok tutulan renk, doğal göründüğünden dolayı siz de kendi isteğiniz doğrultusunda burada istediğiniz renge boyatabilirsiniz evinizi. Taşınabilir evlerde kişilerin aslında en fazla akıllarına takılan soru evime nasıl elektrik çekebilirim oluyor. Arkamda gördüğünüz sigorta kutusundan elektriğinizi getirip bağlayıp evin içerisine gayet rahat bir şekilde elektriğinizi çekebilirsiniz. Dilerseniz de evin tepesine, üst kısmına güneş paneli yerleştirebilirsiniz. Şimdi dış kısmını gezdiğimiz taşınabilir evimizin haydi gelin hep beraber içerisinde gezelim. 30 metrekarelik evimizin içerisine girdiğimizde sizin de gördüğünüz gibi gayet geniş bir alan karşılıyor bizi. Evin her detayını size göstermek istiyorum. O yüzden hadi gelin hep beraber keşfetmeye başlayalım. Mutfağa göz attığımızda ben burada fazla fazla dolapların ve aynı zamanda çekmecelerin kullanıldığını görüyorum. Gayet yeterli olacak derecede. Mermer malzemesine değinecek olursak eğer mermerit kullanılmış. Dolap kapaklarında da membran kapak kullanılmış. Şurada bir bulaşık makinesini koyabileceğiniz bir alan bulunuyor. Aynı zamanda burada da gördüğünüz gibi büyük bir buzdolabını koyabileceğiniz bir alan mevcut. Eğer ki dilerseniz ben küçük evde yaşıyorum, buraya küçük bir buzdolabı koyacağım, bu bana yeterli olacaktır derseniz de Cumbul Çelik Ev'le konuşup üzerine ekstradan dolap ya da çekmece yaptırabilirsiniz.
Duvarlarımız 5 katmandan oluşuyor arkadaşlar. Dış kısmını anlattığımda ilk 2 katmanını size anlatmıştım. Şimdi de iç kısmından diğer kalan 3 katmanını anlatacağım. Birinci katmanında folyolu cam yünü kullanılıyor. İç duvarın ikinci katmanında lambiri, üçüncü katmanında da Marshall marka vernikli ahşap koruyucu kullanılıyor. Ev aslında sizin de gördüğünüz gibi gayet havadar duruyor. Yukarıda da havadar durması için ekstradan iki tane küçük pencere daha kullanmışlar. Şurada gördüğünüz pencerelerin haricinde. Ama eğer ki derseniz benim evimi koyduğum yerde şu tarafta bir manzara var ya da şu tarafta manzara var ya da ben daha fazla bir pencere olsun istiyorum diyorsanız eğer buralara ekstradan pencereler açtırabilirsiniz. Yani Cumbul Çelik Ev tamamen sizin hayallerinize göre tasarlıyor evleri. Taşınabilir ağaç evimizde toplamda Viko marka 10 adet priz bulunuyor. Diğer taraflara gittiğimizde siz de göreceksiniz. Evimizin diğer taraflarını keşfetmeye devam edeceğiz ama hemen şu detaydan da bahsetmek istiyorum size. Evlerimizin penceresinde yine birinci sınıf marka olan Egepen Dikonek marka kullanılıyor. 30 metrekarelik ağaç evimizin hemen bu tarafında da ekstra bir oda daha bulunuyor. Burayı isterseniz yatak odası olarak kullanabilirsiniz, isterseniz de çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Ama kişisel bir düşünce söyleyecek olursam eğer bence çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Çünkü birazdan göstereceğim size evimizde bir de yatak odası olarak kullanabileceğiniz loft katta bulunuyor. Evimizin banyosuna gelecek olursak eğer banyo 4 metrekareden oluşuyor. Ama siz tabii ki 4 metrekare değil de 3 metrekarede yaptırabilirsiniz. Yani istediğiniz ölçülerde yaptırabilirsiniz banyo alanını. Banyoda sağ tarafımda gördüğünüz gibi bir duşakabin alanı, hemen yanında klozet bulunuyor. Hemen sol tarafımda el yıkama lavabosu, lavabonun yanında da böyle havlularınızı koyabilmek için küçük bir de dolap bulunuyor. Bu arada temiz su, pis su, sıcak, soğuk su, bütün tesisatlar yapılmış bir şekilde evler tasarlanıyor ve size geliyor. Size sadece bağlantıları yapmak kalıyor. Evimizin hemen loft katına da değinecek olursak arkamda gördüğünüz boşluktan loft kata çıkılıyor. Şu anda merdiveni henüz monte edilmediğinden dolayı çıkamıyorum ama bir başka videomuzda loft katı da detaylı bir şekilde incelediğimi göreceksiniz. Ben diğer evin loft katına çıktığımda loft katın gayet ferah bir şekilde tasarlandığını gördüm. İki tane küçük pencereler bulunuyor. Diğer evde de o şekilde, bu evde de o şekilde. Ancak siz yine evin hemen hemen her tarafında olduğu gibi oralara da ekstradan fazladan pencere koydurabilirsiniz. Yüksekliğine de değinecek olursak eğer biliyorsunuz loft katlar genel olarak biraz daha alçak oluyorlar ama bu evimizde loft katın gayet ferah ve geniş tutulduğunu, aynı zamanda diğer evlere göre bir tık daha yüksek tutulduğunu görüyorsunuz. Bugün size 40 metrekare kullanım alanı olan taşınabilir ağaç evimizi tanıttım. Cumbul Çelik Ev'in bütün iletişim bilgilerini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan kendilerine ulaşabilirsiniz. Siz de hayallerinizdeki evi hep birlikte tasarlayabilirsiniz.